Arkadaşlar şu anda M S üç yüz altmış bir stil motorumuz şu anda krank
Nesi varmış ustam bunun?
yatak sarmış, sekman kırmış, sekman yatakları kırılmış.
Bir görebilir miyiz?
Ee, burada sekman yatakların oturduğu kanallar kırılmış. O da kompresör zayıflayınca motor çalışmadı. Şu anda motoru söktük, dağıttık. Malzeme bekliyoruz.
Evet.
İnşallah malzeme gelirse e, toparlamaya çalışacağız. Dört dörtlük yapmaya uğraşıyoruz inşallah. E, gördüğünüz gibi fazla bir zararımız yok. Tam zamanında müdahale yapmışız. Allah'a şükür. Kurtardık yani normal şeylerine. E, görmüş olduğunuz gibi M S üç yüz altmış bir motor diyeceğim. E, Krankımız sağlam. Bir sıkıntı yok. Sadece işte dediğimiz gibi piston sekman yataklarının kırılma nedeninden dolayı kompresör zayıfladığından dolayı istop etti. E, şu anda işte malzeme geldi mi gördüğünüz gibi uğraşıyoruz. Yapacağız. Teşekkür ederiz.